Merhaba arkadaşlar. Bugün Akedo tekli paketimizi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Acaba bunu çıkarabilecek miyiz? Tabii ki ben çıkaracağımızı düşünmüyorum. Makasım var. Makasla kopara kopara Iı! Zor kopuyor. Gerçekten sağlam bir paket. Bakalım yırtalım olsun. Oy. Şeyi kesmişim. Bu beni üzdü çünkü onlara bayılıyorum. O mavi var. Mavi gördüm. Maviyi gördüm ama şey üzdü biraz. Kağıdı kesmişim. Bakalım hangi efsanevi? Paramparça ettim paketi. Bakalım ki Badfoot! Bakalım kim çıkmış? Ben hatırlıyorum, Badfoot çıktı. Oy, parça parça edelim paket. Tamam. Oo, tekmeci. Tekmeci çıktı. Çok güzel. Efsanevi. Valla bakalım kimmiş? Koparmışım. Üzüldüm ben. Ben çünkü bunlara bakmaya bayılıyorum. Koleksiyon paketlerine. Ve arkadan da ıslandı. İyice çöp oldu. Ama olsun. Bakın. Bakalım ne hangisiymiş ve bizimkiler burada. <gasps> Badfoot çıkmış. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi paketinden figürümüzü ayıralım. Şu mavi şey çok tatlı olmuş. Ve bu da kendisi. Ah. Ve bu da kendisi. Bakalım nasıl? Oo. Bakıyorum altı dört, arkada iki artı ikisi var. Çok merak ettim. Ben arenalarda çok iyiyim. Siz buna bakarken ben artı bir tane daha figür getireceğim. Bakalım ne kadar güçlü. Bunu getirdim. Bakalım ne kadar güçlü. Oo, bu biraz hayal kırıklığına uğrattı. Neyse. Herkesin bir ikinci şansı hak eder. Ah be. Gene olmadı. Aa, çok şaşırdım. Ha. Hadi hadi öldür. Nakavt et onu. Hadi ama. Eh, efsane bir güzel ama hala niye vuramadık?
Ha. Vuramıyorum. Ha. Ha, vurdu. Tamam, güzel. Biraz zor vuruyor ama olsun. Yine de iyi. Kendisine göre iyi özellikleri var. Şimdi şeyine bakacağım. Bakın. Şurada şeyi var. Nedir o? Özel gücü artı bir veriyormuş. Bu da artı bir veriyor. Oy. Of.